Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir hatanın çözümünden bahsedeceğim. Nedir bu hata? Hata A M D dahili işlemci ekran kartlarının sürücüsünün açılmaması. Yani A M D Adrenaline Edition denilen şurada yüklenilen yazılımın hata vermesi. Bu yazılım nasıl hata veriyor? Şu şekilde hata veriyor. Resimde gösterildiği gibi The version of A M D software you have launched is not compatible with your currently installed graphics driver şeklinde bir hata veriyor. Yani aslında buradaki hatanın sebebi Windows'un güncelleme sırasında, şöyle göstereyim onu da. Windows'un güncelleme sırasında şöyle bir sürücü yüklemesinden dolayı kaynaklanıyor. Bu hatanın çözümü nasıl oluyor? Siz bunu tamamıyla kapatmanız gerekiyor. Yani Windows Update'i kapattığınız vakitte Advanced Micro Device yazılımı Windows tarafından kurulamıyor. Sadece sizin A M D'nin sitesinden girip de kendi yüklediğiniz yazılım bilgisayarda durduğu için bir daha bu hatayı almıyorsunuz. Şimdi bu sorun nasıl çözülüyor? Ondan bahsedelim. Yine başlat kısmını açtık. Başlat kısmına SystemPropertiesHardware yazdık. Enter'a tıkladık. İkinci sefer burada aygıt yükleme ayarlarına tıkladık. İkinci seçenek olan. Aygıt yükleme ayarlarından burada iki tane seçenek var. Evet önerilen ve hayır cihazınız beklendiği gibi çalışmayabilir yazan. Siz ikinciyi seçeceksiniz ki Windows Update ayarları kapatılsın. Bunu hayır yaptıktan sonrasında değişiklikleri kaydet dediniz ve buradan çıkış yaptınız. Buradan da çıkış yaptınız. Daha sonrasında ne yapmamız gerekiyor? A M D'nin kendi sitesinden sadece işlemci için olan ekran kartını yüklememiz gerekiyor. Bak burası önemli. Şimdi iki çeşit ekran kartı sürücüsü var. Bir tanesi dahili, öteki harici. Biz burada dahili olanı yüklememiz gerekiyor. Bunu nasıl yükleyebiliriz? Google'ı açıp hangi işlemci şeyini, versiyonunu kullanıyorsanız onu direkt Google'a yazıp sonra driver ekleyip direkt yazdığınız vakitte A M D'nin sitesi açılıyor. Ben buradan kendi işlemcimi yazdığımda çıkan şey bu. Daha sonrasında Windows on veyahut da on birden bir tanesini seçiyorsunuz. Windows on bir için seçtim. Burada A M D'nin yayınladığı farklı versiyonlar var. Bu versiyonlardan benim size tavsiye ettiğim daha çok recommended olan, optional olanlarda belki hata çıkma payı vardır. O yüzden recommended olanı indirip kurduktan sonrasında sorunun çözüldüğünü göreceksiniz. Bugünlük çözüm videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer video yararlı olduysa beğenip yorum yapmayı ve kanala abone unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.